Evet, yine biz geldik.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bahar.
Ne?
Şimdi bugün ne yapalım?
Saklambaç oynayalım.
Saklambaç mı oynayalım?
Evet. Evet.
Tamam, hadi kim ebe olacak? Önce kim gözünü yumacak?
Ben.
Sen mi?
Evet.
Tamam, şimdi geç oraya. Tamam. Bizi aç demeden açma, tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8,
Nesim, Nesim gel gel. Gel biz, sen gel gel. Sen o evin içine saklan.
11, 12,
Tamam mı? Bu evin içine saklan sen.
25,
Saklan saklan. Eğil eğil. Eğil, seni görmesin. Eğil eğil, elini çek. Elini çek, saklan.
20,
Nesim saklandı. Ben de buraya mı saklansam acaba?
25,
Bunun içine mi saklansam? Bakayım. Ama açma.
Açayım mı?
Açma, daha saklanmadım.
Ya baba hadi ya.
Nereye saklansam, nereye saklansam?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 25, 26, 27.
Bu ne? Acaba bu araya mı saklansam? Nereye saklansam? Bulamadım ki. Arkadaşlar nereye saklanayım? Açma Bahar.
Tamam açtım. Baba hadi ya.
Bekle, bekle. Ben bunun içine giriyorum. Bahar beni burada bulamaz. Açabilirsin.
Açtım.
Bahar beni burada bulamaz ki.
Sobe, sobe. Şimdi babayı bulalım.
Beni bulamıyor.
Durun. Durun. Kamyonu arkamızda. Baba. Bu da, bu da. Yoksa oradan geçti. Yoksa baba.
Sus oğlum sus, beni bulmasın. Git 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 git.
Acaba? Aa, burada da değil. Burada değil. Kapat.
Acaba şu kaydırağın içine mi saklan? Baba buldum.
Buldu beni.
Baba buldum.
Kaç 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 koş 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 koş.
Sobe.
Ve yetişemedim.
Sen beni yetişemedin.
Tüh, yetişemedim ya.
Ben kazandım.
Sen beni nasıl buldun?
Ben. Bu elayı elini şöyle resime buldu. Ben ona sobeledim. Ben kazandım sonra her yere baktım, buraya baktım. Baktım buradasın.
Ben bunun içinde miydim?
Evet.
Aa. Tamam, şimdi sıra Nesim'de. Şimdi Nesim.
Tamam say bakalım.
Sen say. O.
1, 6, 3, 4, 6, 7, 4,
Kaç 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 kaç. Sen nereye saklanacaksın?
6, 7,
Sen gir bu evin içine gir. Bunun içine gir, bunun içine gir. Çabuk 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 çabuk.
7, 3, 4, 5,
Ben de bu araya saklanayım.
6, 7, 6, 3,
Açabilirsin. Geliyor, geliyor.
Baba burada.
Aa, beni buldun. Kaç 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 kaç. Tüh, ebeledin ya.
Evet.
Gel.
Aba. Aba nerede?
Aba nerede biliyor musun? Gel gel. Bu arabanın içinde. Yok. Gel gel gel. Bu ayının arkasında. Koş koş koş. Ayının arkasında, ayının arkasında.
Yok.
Ayının arkasında.
Bu ne?
Ayı.
Hayır.
Ayı. <laughs> Yok mu orada? E abla nereye gitti?
Yok. Buralarda bana da ya da bana
Aa.
Bu ne?
Geç bakalım abla nerede? Gitti. Koş koş koş, abla koştu. Abla kaçtı.
Sobe. Evet. Hayır ben sobeledim baba ya.
Tamam, sen yaptın. Şimdi sıra bende, tamam mı?
Tamam. Da da da.
Hadi. Hadi sıra bende hadi.
Ama gözünü açmayacağım.
1. Tamam, açmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Açayım mı?
Hayır. Hayır.
Açma, ben saklamadım.
Tamam. Şimdi açayım mı?
Hayır. Saklanıyor.
Tekrar sayıyorum. 10'a kadar sayacağım, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Oldu.
Tamam, açıyorum.
Aç.
Acaba bunlar nereye saklandı? Bunlar nereye saklandı? Bunların içinde mi yoksa? Bakayım. Yok, bunun altında yok. Bu arabaların arasında mı? Aa, burada da yok. Bunlar nerede acaba? Kesin şu akülü arabanın içine saklandı.
Yeah!
Kaç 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 kaç.
Tabii.
Ya bulamadım seni. Dur bakalım Nesim'i bulabilecek miyiz? Bu arabanın içinde mi Nesim? Yok, burada yok. Bu ayının arkasında da olabilir. Bakalım.
Ben şu evin içine bakayım.
Burada yok.
Aa, buldum resmi.
Evin Nesim sen ne yapıyorsun orada?
Hayır. Ya.
Koş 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 koş. Sobe. Seni buldum ama.
Ama ben iki kere saklandım.
İki kere mi saklandın?
Evet, siz beni bulamadınız. Üç kere sobe sobe yaptım. Bu ben kazandım.
Sen kazandın. Nesim ikinci oldu, ben üçüncü oldum.
Ben kazandım.
Tamam mı?
Bu da dedi yolda.
Ne?
Bu da yolda. Yoruldu diyor, yoruldu.
Sen yoruldun mu?
Birazcık.
Ama sen orada uyuyordun.
Evet, o da ne ya?
Ne?
Ha?
Tamam. Tamam bak. Şimdi
Şimdi ebelenmek.
Bahar.
Ebelenmek bu oynayalım.
Tamam, siz ikiniz oynayın. Olur mu?
Da.
Sen oynayacak mısın?
Ha ha.
Hadi. 3'e kadar sayıyorum. Kim ebe? Sen mi ebesin?
Da.
Sen mi sen mi? Hanginiz?
Ben.
Tamam, tamam. Şimdi o zaman kura yapalım. O piti piti karamele sepeti. Devamını sen getir.
Hı?
Terazi, lastik, cimnastik.
Eve de geldik, bitlendik. Sensin. Nesin? Sen ne yapıyorsun orada?
Uyuyacak. Uyuyacakmış.
Sen uyuyacak mısın? Uyuyacak mısın sen? Hadi gel oynayalım. Oynayacak mısın?
Hayır.
He, dur Nesim, akşam oldu, Nesim uyuyacakmış, tamam mı?
Tamam, ben de uyuyacağım.
Sen de evine git uyu. Hadi iyi geceler de arkadaşlarına.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu da işi.
Nesim, hadi sen de evine uyu. Gece oldu, gece akşam oldu. Saat 9'da çocuklar uyuması gerekiyor, tamam mı?
Aha.
Hadi sen de evinde uyu. Hadi iyi geceler.
Oy.
İyi geceler.
Çak.
Çak. Hadi uyu bakalım hadi. Tamam, şimdi onlar uyudu. Biz de kapatabiliriz. Görüşürüz arkadaşlar.